Feedbackler, bir takım e, referanslar bizim için önümüzde yapacağımız e, çalışmalara ışık tutacak. Bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun, sizinle başlayalım.
Hocam önce tebrikler. Ben Salih Uçan hakkında gelişimiyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Bunu çok merak ediyorum. Bir de önümüzdeki hafta bir Fenerbahçe'de bir seçim olacak. Şayet yönetim değişikliği olursa Ersun Yanal'ın tavrı ne olur? Bunu söyleyeyim.
Arkadaşlar, e, ilginç süreçler yaşanıyor. Bugün de okuduğum gibi ben ağzımdan çıkmayan, konuşmadığım demeçleri görüyorum. Bizim medyamız bunu da iyi planlıyor, yapıyor. Hayret ediyorum. E, bu konuda biz sezon başından beri sahada kalacağımızı ve sahanın içerisinde yapacağımız mücadeleyle var olacağımızı söyledik ve bundan sonra da böyle olacak. Ve bu konuda da hiçbir yorum yapmayacağım. Salih Uçan'a gelince, Salih Uçan çok yetenekli bir oyuncu. Önü çok açık bir oyuncu. Futbolun beklentileri ve bu beklentilerin karşılığını oluşturabilmesi için çok iyi bir zamanlamaya ihtiyacı var. Ben de bugün Türkiye'de çalıştığım dönemlerde de birçok genç oyuncuyla çalışıp o genç oyuncularla beraber olduğumu düşünecek olursanız Salih hem korunmalı, hem gelişmeli, hem büyümeli, hem de verim vermeli. Her ikisini birlikte yapmalı. Yetenekleri onu bir noktaya kadar getirdi. Bu yetenekleriyle o artık Fenerbahçe takımının bir oyuncusu oldu. Bundan sonra ortaya koyacağı tavrı, direnci, gelişimi, kişisel kalitesi, karakteri onu çok daha uzun yıllar Türk futboluna hizmet edecek duruma getirecek. O yüzden Salih her zaman bizimle beraber ve zaman geçtikçe çok daha kaliteli oyunlarla geri dönecek. E, problemleri çözülmüş bir maçtı. O maça girdi ama başından itibaren problem çözecek bir yeteneğin de olduğunu biliyoruz. Zaman zaman onu da diğer oyuncularımızda olduğu gibi kullanacağız. Bugün oynamayan, bizimle beraber olmayan, kendi milli takımlarında belirli kariyer, kariyeri olan birçok oyuncumuz daha var. Onlarla birlikte biz bu sene istediğimiz sonucu almak için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Buyurun. Altan Bey'le devam edelim.
Ben de önce tebrik ediyorum. İki oyuncu hakkında sormak istiyorum. Benim de birincisi Salih. Konyaspor maçından sonra başa baş hiç görüştünüz mü? Bunu merak ediyorum. Kimse olmadan. İkincisi Alper. Geçen sene de öğrenciniz. Bugün oldukça iyi bir altmış yetmiş dakika oynadı. Ee, onun nerelere gelebileceğini söyleyebilirsiniz. Takımın ya da milli takımın çok önemli bir ismi olabilir mi?
Şimdi Zamanımızın yaklaşık yirmi dört saat yaşadığımızı düşünecek olursak bizim işimiz var. Bizim mesaimiz yok. Sonuçta biz kulübümüzde mesai yapmıyoruz. İş yapıyoruz. Ve çok büyük bir bölümde de orada bulunuyoruz. Salih de orada kalıyor. Salih'le e, sezon başından bu yana çok ciddi görüşmelerimiz oluyor. Onun gelişimi için çaba sarf ediyoruz. Hatta biraz daha ileri gideyim. Üç gün önce onların menajerleriyle beraberdim. Onlarla da konuştum. Salih'in kişisel gelişimi çok önemli. Çünkü bizde oyuncunun topa vuruşuna, kafa vuruşuna ya da çalım atışına bakarsınız. Biraz önce aslında söyledim. Yetenekler onu bir yere getirdi. Ama o çok büyük bir oyuncu olabilmek için sadece Türkiye'de değil, dünya çapında isminin altına Salih'in yazılabilmesi için karakterin çok ciddi gelişimine ihtiyaç var. Karakter derken onun kötü, iyi insan olması değil. Çünkü bugünkü futbolun, endüstriyel futbolun ihtiyacı olan o kişisel özellikleri taşımak zorunda. Entelektüel olmak zorunda. Dünyanın her yerinden haberdar olmak zorunda. Dünya görüşünde yaklaşımlara çok sıcak ve çabuk olmak zorunda. Bugünkü iletişim dünyasında herkesi anlamak ve kendini anlatmak zorunda. Dolayısıyla Salih'in bugünkü e, en büyük avantajı içeride olan oyuncuların da çok kaliteli ve kariyerli oyuncular olması. O yüzden çok şanslı. Aynı şeyleri Alper için de söylemek lazım. Aralarında üç yaş fark var. Bir tanesi doksan dörtlü, bir tanesi doksan birli. Alper'in de gelişiminde aynı şeyler söz konusu olmalı. Çünkü endüstriyel futbolun beklentisi ve gerekleri eskisi gibi değil. Çok genç bir oyuncu hele hele Fenerbahçe olduğunda içeri attığında, çünkü burada hem sonuç bekleyeceksiniz hem oyuncu geliştireceksiniz. Çok zor bir süreç. Ama bu iki oyuncu sürecin içerisinde gelişmeye ve sonuç almaya çok uygun. Ee, ikisinin özel çalışmaları, bakın burada çok önemli. Özel çalışma dediğimizde lütfen altını çiziyorum. Kaslarını değil, yani diğer e, özelliklerini de geliştirmek zorundalar. E, bunlarla bunu çok ciddi konuşuyoruz. Hatta onların kişisel gelişimleri için bir takım şeyler planladık. Umarım onlar da katılırlar. Çünkü sonuçta siz planlıyorsunuz, yapıyorsunuz, hadi diyorsunuz. Bazen e, onun için almakta zorlanıyorsunuz. E, ben çok umutluyum. Türk futbolu şu anda düşünülen milli takımları da düşündüğümüzde o kaotik ortamın dağılması adına milli takımlara da katkı yapabileceğini düşündüğüm önemli iki oyuncumuz. Ve Fenerbahçe'de de böyle iki oyuncunun olması uzun yıllar Fenerbahçe adına güzel bir kazanç olarak değerlendiriyorum.